Bilmelisin ki nefs-i mülhimenin nefs-i levvameden çok ileri ve yüksek olmasının sebebi şudur. Bu nefs-i mülhime makamı sahipleri her ne kadar günah işleseler de işlemeseler de o günahlara tövbe ederek rücu ettikten sonra görürler ki nefs-i levvame levvamelikte durdukça emmareye dönmesinden korkulur. Şu halde ne yapıp yapmalı, bu korkudan kurtulmalıdır. İşte bunun için de kendilerini nefs-i mülhimeye uydururlar ve bir yandan da riyazet ve mücadele ile meşgul olarak mürşit eşiğine düşerler, korku uyarısını başlarına vururlar. Şeriat ve tarikat yükünü arkalarına yüklenirler. Kalplerini ve kalıplarını arındırırlar ve böylece mülhime makamına erişirler. Yani Rabbani ilham ile müşerref ve münevver olurlar. Her şeyin hakikatini Rabbani ilham ile bilirler. İbadet ve taat lezzetini canlara damağına tattırırlar, hayrı ve şerri seçerler. Yoksa nefis levvamelikte kalırsa tekrar emmareliğe kadar düşmesinden ve Allah korusun cehennem ehli olmasından korkulur. Nefs-i mülhimelikten düşüp döndüğünde levvameliğe dahil olup orada durur. Yeniden çalışırsa tekrar mülhimeliğe erişir, ibadet ve taatini, riyazet ve mücadelesini arttırır, mürşit huzurundan ayrılmazsa yeniden terakki edip tekrar mülhimeliğe, oradan da mutmainliğe erişir ve sonunda Hakk'ın huzuruna çağrılır. Görülüyor ki nefs-i levvame ehlinin makamından nefs-i mülhime ehlinin makamı daha yüksektir. Bunları sana söylemekten maksadım, nefs-i levvame makamına yetiştim diye durmayasın. Cennet ehli oldum diye çalışmaktan vazgeçmeyesin. Nefs-i levvamenin çok tehlikeli olduğunu bilesin ve nefs-i mülhimenin onun da üstünde olduğunu anlayasın. Bu ikisini birbirinden fark edip anlayınca, gayret gösterip mülhimelikten mutmainliğe gidesin. Zira makamı aşk ondadır. Çok yüksek bir makamdır. Nefs-i mülhimenin, nefs-i levvameden üstün olduğunun sebebini ve farkını bir başka türlü beyan edelim. İyi dinle. Bu söyleyeceklerim kadın veya erkek her mümin için gereklidir. Ey aziz! Bu nefsi mülhime sahipleri çok mücadele ve riyazet etmekle, gece gündüz durmadan, dinlenmeden zikrullah ile meşgul olmakla bir yandan nefislerini kötü ve çirkin sıfatlardan kurtarırken, bir yandan da beşeriyet hicabını basiret gözünden sıyırıp, gayb aleminden gelen ilhamların türlü türlü zevklerini yaşayıp, her iyilik ve kötülüğü bu ilhamla bilirler. Hakkı ve batılı fark ederek durmazlar ve hakka uyarlar. Batıldan uzaklaşırlar ve bu suretle nefs-i mutmainnenin güzel huylarıyla huylanırlar ve mutmainnelik makamına erişirler.
Nefs-i mutmainnenin güzel huyları şunlardır. Haya, seha, eli açıklık, sehavet, cömertlik, şecaat, cesaret, tevazu, hilm, yumuşak başlılık, mürüvvet, mükemmel insanlık, sabır, şükür. Bunlar nefs-i emmarenin huyları olan şu çirkin huylardan da kurtulurlar. Heva, nefsani istekler, gazap, şehvet, hırs, ucup, kendini ve amellerini beğenmek, kibir, riya, ikiyüzlülük. Nefs-i levvamenin de altı yaramaz sıfatları varsa da bazı iyi sıfatları da vardır. O iyi sıfatların bazılarıyla ahlaklanıp bazıları ile de ahlaklanmadan öylece kalırlar. Bunlar nefs-i levvame ehlidir. Sadece sufilerdir. Ehli muhabbet değillerdir. Kim ki ehli muhabbet değildir, o kurudur. Onlar şuna benzer ki, ölmeden evvel ölmediler. Haşirden evvel dirilmediler. Eğer o makamın zevkini bulabilselerdi, mülhimeliğe ve mutmainliğe terakki ederlerdi. Bu nefsi mülhime ehli, nefs-i emmarenin yaramaz sıfatlarından kurtuldular. Yani o yaramaz huyları riyazet ateşinde yaktılar ve mücadele kalıbına döktüler. İyi huylarla ahlaklandılar. İbadet, taat ve zikrullah nuruyla münevver oldular ve yine dirildiler. Bu ölmekten, fenadan murat, kötü ve çirkin sıfatlardan kurtulmaktır ki, nefs-i emmareyi öldürmektir. Yine dirilmekten, bekadan murat, iyi ve güzel sıfatlarla ahlaklanmak ve onunla müzeyyen ve müşerref olmaktır. Zira nefs-i emmare ne zaman yaramaz sıfatlardan ayrılırsa hemen ölür. Makam ve mevki sahiplerini, başkanlık hevesinde olanları görmez misin? Makam ve mevkilerinden ayrılınca hemen ölüyorlar. Şimdi azizim, bu ölmek de birkaç nevidir. Bir ölmek de budur. Mutu kable en temutu. Ölmeden önce ölünüz. Onun başka bir açıklaması da budur. Nitekim ashab-ı güzin, riyazet ve mücadele ile nefislerini öldürdüler. Yani o yaramaz sıfatlarından nefislerini kurtardılar. Haşirden evvel yine dirildiler, yani bütün iyi huylarla ahlaklandılar. Basiret gözünden beşeriyet perdesini kaldırdılar. Halkın cemalini aynı basiretle müşahede eylediler. Nitekim Hazret Ömer radıyallahu an, kalbim Rabbimi gördü buyurdu. Hazret Ali radıyallahu anh da, ben görmediğim Rabbime ibadet etmem buyurdu.
Ey aziz kardeş! Bu sözlerim sana acayip gelmesin. Bu aynı basiretle müşahede olunur. Kim bu dünyada kör olursa o ahirette de kördür. İsra Suresi ayet 72. Ayet-i celilesinden murat gönül gözünün kör olmasıdır. Suret yani baş gözünün kör olması demek değildir. Kim ki dünyada basiret tahsil edemediyse, ahirette de ona kalp basireti hasıl olmaz demek olur. Bu, zahiren gözü olmaması değildir. Eğer ahiret diyarında gözün görmesi olmasa, bu zahiren gözü olmaması değildir. Eğer ahiret diyarında gözün görmesi olmasa, kıyametteki yerlerin hallerini düşünmezdi. Demek oluyor ki, körden maksat basiret körlüğüdür ve Allahu Teala'ya davet olunmanın basiretidir. Nitekim Hak Teâlâ Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Ya Muhammed, de ki, işte benim yolum. Ben insanları basiret üzere yakine ve burhana dayanarak Allah'a davet ediyorum. Yusuf Suresi Ayet 108. Her kim ki dünyada Hak Teâlâ'yı basiret gözüyle görmediyse, Allahu alem ahirette de göremeyecektir. Bu konuda da söz çoktur. Hepsi söylenirse hem kitap uzun olur, hem de maksattan uzaklaşılır. Her biri yerinde denilse gerektir ki, İnşallahu Teala kitapta müşkül kalmaya. Zira müşkül olan bu sözler yerli yerinde tekrar olunmayınca anlaşılmaz. Biz yine maksadımıza ve mevzuumuza dönelim. Evet, maksat nefs-i emmarenin yaramaz huylarından kurtulmak olduğu malum olduysa, o yaramaz huylarından kurtulamayan, nefs-i emmareden de kurtulamamış demektir. Nefs-i mülhimenin makamı da, bütün iyi huylarla ahlaklanmak, basiret gözü açılmak ve basiret gözüyle hakkı görmek ve batın kulağı açılıp ilham-ı Rabbani'yi işitmek imiş. Şunu da işit ki, nefis levvamelik mertebesinde kalırsa canlı ölü gibi olur. Bunları bildikten sonra bunu da bilmek gerektir ki, nefs-i mülhime taifesi, haktan gelen ilhamların zevkini bilirler. Her ne eğlence ve her ne halde olurlarsa olsunlar, eğlence ve hareketleri haktan yana olur. Mesela bir ses işitseler veya bir beyit dinleseler, o ses ister insandan, ister hayvandan, isterse cansız bir şeyden olsun, hemen elest bezmindeki hitap gibi zevk alırlar. Hatta kapı gıcırtısı dahi olsa derhal semaya kalkarlar. Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevi'de buyurur: Dinle neyden kim hikayet etmede, ayrılıklardan şikayet etmede. Dinle bu ney nasıl şikayet ediyor, ayrılıkları nasıl anlatıyor. Şerha şerha eylesin sinem firak, eyleyen ta şehri derdi iştiyak.
Özlem derdini anlatabilmem için ayrılıktan dilim dilim olmuş bir yürek isterim. Mevlana Hazretleri, demircilerin çekişlerinin sesini duyunca birden sıçrar ve sema ederdi. Bunun için nefs-i mülhime elest hitabının zevkini aldığından bir ses veya beyit işittiği zaman elinde olmaksızın doğrulur, kalbi ve kalıbı coşar ve döner durur. Aşk kazanı altına od vurdular. Taştı döne döne kaynadı. Nefs-i mülhime nereden bir ses işitirse elbette ondan dost hitabını işitir. Bu nefs-i mülhime kavminin misali şuna benzer. Bu ehli sefa şahine benzer ki, av yerine getirip başından börkünü alarak avını gösterirler ve şahini ardınca salarlar. O şahin de avını arkasından kovalar, tutmadan dönmez. Tıpkı bunun gibi bu ehli sefanın nefs-i mülhime sahipleri ne zaman bir ses veya beyit işitse derhal elest hitabının zevkini alır. Doğrulur, vecd ve sema edip ızdıraba düşerler. O kalıbı öylesine harekete getirirler ki, ta maksuda erişmeyinceye kadar durmazlar. Ama şunu da bil ki, bunlar işittikleri her sesi ten kulağıyla değil, belki can ve gönül kulağıyla dinlerler. Onun için iradeleri ellerinden gider, değirman taşı gibi durmadan dönerler. Zira onların kalplerine eren varidat sırf Rabbani değildir. Sırf şeytani de değildir. O halde Hakk'a talip olup nefsini ıslah etmek isteyen kimselere elbette bunları bilmek gerektir. Ta ki kendisinin zevkini, vecdini ve semasını ve başkalarının da vecdini, semasını ve halini bilsin, Rahmani midir yoksa şeytani midir anlasın. Eğer Rahmani ise ona göre uysun ve eğer şeytani ise ondan sakınsın. Bilmiş ol ki bu ilhamlar beş nevidir. Biri şeytanidir, biri nefsanidir, biri melekidir, biri kalbidir ve biri de Rabbanidir. Nefsani ilham sırf vesvesedir. Ondan taliplerin çok sakınması lazımdır. Zira taliplere çok zararı vardır. Şeytani ilhamlardan da sakınmalıdır. Zira o da sırf fesattır ve hiç hayrı yoktur. Şeytanın ilkasıyla talibi durmadan fısk ve fücura iletir. Eğer beceremezse döner, başka bir surette iletmeye yeltenir ve kendisine uydurana kadar uğraşır. Kalbi ilham hayırdır ve talibi daima hakka, amele, marifete ve hikmete iletir.
Nitekim meşayihten birisine sordular. Sağ tarafına teveccüh etti, sol tarafına teveccüh etti, bir müddet derin derin düşündü. En sonunda gönül tarafına teveccüh etti ve derhal sorulan sorunun cevabını verdi. Kendisinden sordular. Hikmeti neydi ki sağa teveccüh ettiniz, cevap vermediniz. Sonra sola teveccüh ettiniz, cevap vermediniz. Nihayet önünüze teveccüh ettiniz, cevap verdiniz. Şeyh kendilerine şöyle cevap verdi. Sorduğunuz sorunun cevabını sağ tarafındaki meleğe sordum, bilmediğini söyledi. Sol yanındaki meleğe sordum, o da bilmediğini söyledi. Döndüm gönlüme sordum, cevap verdi ve ben de onun söylediklerini bildirdim. Şeyh Efendi'nin kendisine sorulan soruya verdiği cevap kalbi ilhamdır, yakin ilhamdır, gerçek ve haktır. Böyle olduğundan bu ilhamın verdiği haber de gerçek ve haktır. Rabbani ilhamın gerçek olduğuna dair aykırı görüş ve hilaf yoktur. Şu halde talibe nefsani ilhamla şeytani ilhamı bilmek elbette lazımdır. Kalan ilhamlar mürşid katında oldukça mürşidin bildiği yeter. Bu ilhamlar vaki olunca mürşide arz etmelidir. Nefis muradına koşup şerre dönmekten sakınmalıdır. Nefsani ve şeytani ilhamlardan da biraz bahsedelim ve onların alametlerini de bildirelim ki, gerek nefsine gerek şeytana uymayasın, doğru yoluna gidesin, maksudu hakikiye ulaşasın ve bu müellifi de hayır duada unutmayasın. Devamı 5. bölümde.